Yağ olmayan bir şey yedik ama ne yedik bilmiyoruz.
Fiyatı uygun diye internetten sipariş ettiği zeytinyağı sahte çıktı.
5 litrelik tenekesi 825 liraydı. Sipariş verdim. Her türlü güzel özellik var. Fakat hiçbiri gerçek değilmiş.
İstanbul'da yaşayan Cem Pütgül her zaman alışveriş yaptığı internet sitesinde taş baskı sızma zeytinyağı gördü. Üzerindeki yazılara ve fiyatına aldanıp hemen 20 litre sipariş verdi.
Kutunun üzerinde her türlü müşteriyi kandırıcı bilgi var. Görüntüsü güzeldi. 3 tane daha sipariş verdim.
Cem Bey'in hem kendisi hem ailesi zeytinyağını son derece seviyor ve kullanıyor. Bunun için de sık sık sipariş veriyor. Yine aynı şekilde yaptı. 20 litre sipariş verdi. Fiyatı son derece uygundu. Litresi 125 liraydı. Sipariş geldi ama şüphelendi. Tarım Bakanlığı'na ihbarda bulundu ve ne olduysa işte tam da ondan sonra oldu.
174 Tarım Bakanlığı'nın ihbar aklımıza geldi. Ben orayı aradım.
Etiketin üzerindeki bilgileri bakanlığın ihbar hattına soran Pütgül, 3 yıl önce bahsedilen firmanın kapandığını ve sipariş ettiği zeytinyağının sahte olduğunu öğrendi.
Bakanlığın sitesinden cevap geldi. Kapandı bilgisi geldi.
Sosyal medyada ve özellikle de web sitelerinde birçok ürünler satılıyor. Tedbirli olmalı ve ucuz diye hemen o yağlara yönelmemelidir.
Firmayı arayan Cem Pütgül, sahte olduğunu söyleyip zeytinyağların ücretini geri aldı. Ancak iddiasına göre o ürünler hala satışta.
Bu süreçler boyunca satışta devam etti.
Bundan sonra internetten zeytinyağı alır mısınız?
Yani mümkün değil.
Uzmanlar uyarıyor, ucuz diye aldığınız zeytinyağı sağlığınızı riske atıyor.
Bugün 1 litre zeytinyağı maliyeti düşünüldüğünde rafta 300 liranın altında olduğu zaman şüpheyle yaklaşmamız gerekir. Ucuz etin yahnisi pahalı olur.